Değerli dostlar, Agrotör ve Gübre sponsorluğundaki İzmir Tarım Fuarı'nda çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Yüzüak firmasının standındayız. Yanımızda İlker Bengi Bey ile beraberiz. E, tabii özellikle bu sene su çok kıymetli. Kuraklıktan dolayı yaşanan birçok problemler var. E, burada suyun kıymeti önemli. E, bu işi de en iyi yöneten firmalardan bir tanesi Yüzüak. E, biraz işin bu boyutunu konuşacağız. Bir de hibe ve destekleri var bildiğim kadarıyla. Onları konuşacağız. İlker Bey, yayına hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz Cemil Bey. Teşekkür ederiz.
E, tabii anonsta da söyledim. Gerçekten su çok kıymetli. Artık biz bir damla suya dahi sahip çıkmamız lazım.
Ki bu yıl ekstra kurak geçiyor.
Bu ekstra dediğim gibi. E, burada Yüzak'ın bu konuda sunduğu çözümlerden biraz bahsedelim. Çiftçimiz biliyor ama tekrar anlatmamız lazım. Yani e, özellikle bu su tasarrufunda Yüzak kullanan çiftçilerimizin sağlayacağı faydalar neler? Bununla bir girelim.
Tamam. E, çiftçilerimizin de bildiği gibi biz yağmurlama başlıkları ve hareketli sulama makineleri üretiyoruz. Yani Türkiye'de tamburlu makine denen makineleri üretiyoruz. Bunlarla yaz kış sulama yapabilirler. Şu anda da elimizde hazır stoz e, ürünümüz var. Bayilerimizden temin edebilirler. Dediğiniz gibi hibeler başladı. Hibe başvurularına başvurabilirler. Artı Ziraat Bank, asıl daha önemli olan konu o. Ziraat Bankası'nın beş yıl sıfır faiz sulama sistemleri kredisi var.
Onları bir anlatır mısın? Ne var? Ziraat Bankası'ndan. Ne zamana kadar o?
O hep var, yıl boyu var.
Hep var. Tamam.
Evet, hibeye başvurduklarında hibede makineyi almaları Haziran'ı Temmuz'u buluyor. Sulama sezonu bitiyor.
Ha.
Ama Ziraat Bankası'yla hem hiç para vermeden hem de hemen makine alabiliyorlar.
Bir de sıfır faizli.
Evet, sıfır faizli. Ben olsam Ziraat Bankası'nı tercih ederim. Hemen makinemi alırım, kenara koyarım, kullanmaya başlarım.
Onunla ilgili çiftçi nereye müracaat edecek?
Ee, Ziraat Bankası'na gidecekler. Basınç sulama sistemleri kredisi kullanmak istiyorum diyecekler. Bankanın istediği evrakları tamamlayıp bizden de proforma fatura alıp başvuracaklar.
Evet. Peki onun haricinde e, tabii e, birçok proje yaptık seninle biz, su damlası diye birçok çekimler yaptık.
Evet.
Her zaman şunu anlattık. Su çok kıymetli. Bunu söylemeye devam, doğru kullanmak lazım.
Doğru kullanmak lazım, zamanında kullanmak lazım, israftan kaçınmak lazım. Doğru zamanda doğru miktarda suyu doğru yere bırakabiliyor olmak lazım. Burada da biz çözüm üretiyor olacağız.
Evet. Yeni şeyler var mı yoksa mevcutları mı revize ediyoruz?
Mevcutlarla devam ediyoruz.
Mevcutlara devam ediyoruz.
Evet, çok yeni bir ürünümüz yok açıkçası.
Ama yurt dışına da yine satışlar devam ediyor.
Devam ediyor tüm hızıyla.
Peki son olarak neler söylersin?
Bekliyoruz herkes, İzmir Tarım Fuarı'ndayız. Gelsinler. Biz buradayız. Hibe ile ilgili de Ziraat Bankası'nın faiz kredisiyle ilgili de bilgi verebiliriz. Ürünleri anlatabiliriz. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet değerli dostlar, e, önemli bir konu. Gerçekten e, su çok kıymetli. Bunu defaatle konuştuk. E, şu anda Ziraat Bankası'nın verdiği sıfır faizli bir kredi var. beş yıl değil mi?
Evet, beş yıl.
beş yıl vadeli. E, dolayısıyla İzmir ve bu bölgede bununla ilgili bilgi almak isteyen, gelecek olan çiftçilerimiz A holünde Yüzak'a gelirlerse İlker Bey kendilerine yardımcı olurlar. E, suyumuza sahip çıkmamız lazım. Suyumuzu yönetmemiz lazım. E, zaten suyla ilgili sıkıntımız var da bu sene bir kat daha, iki kat daha ciddi sıkıntı var. İşte şu anda bir iki gündür birkaç bölgeye yağmaya başladı. Ama e, sezon kaydı. E, dolayısıyla burada suyu daha az suyla çok iş yapabilecek sistemlere, firmalara ihtiyacımız var. Yüzak da bu konuda yıllardır biz artık bir aile olduk. E, çiftçimiz de biliyor Yüzak'ı. Biz de anlatıyoruz. E, burada da İzmir Fuarı'nda da gelirlerse size gereken destekleri verecek diyoruz. Yayınlarımıza devam ediyoruz.